Yağlı cilt sizi rahatsız ediyor mu? Merhaba, ben Jen. Yağlı ciltler için seveceğiniz bir bakım rutini paylaşacağım. Yağlı cildin genelde sadece dengesiz olduğunu biliyor muydunuz? Bu yüzden Artistry Cilt Besleyici Dengeleyici koleksiyon tam size göre. Her formül, mat ve parlama yapmayan sağlıklı bir cilt için özel yağ kontrol içerikleri barındırır. Hepsinin ferah ve hafif dokuları var. Elbette dengeleyici jöle temizleyici ile başlıyoruz. Bu şeffaf jel, fazla yağı anında gideren soğuk ve zengin bir köpükle gözeneklere derinlemesine nüfuz eder. pH dengeli olduğu için cildi soymaz, yağlı cildi rahat tutar. Biraz su ile köpürteceğim. Çok ferahlatıcı. Etkisini hemen hissedebilirsiniz. Suyla durulayabilir veya ıslak bir bezle çıkarabilirim. Sıradaki favori adımım. Artistry Skin Nutrition Dengeleyici Taze Çalkalama Toniği. Önce tozu karıştırmak için çalkalayın. Sonra toneri pamuklu bir pedle veya parmak uçlarınızla yüzünüze ve boynunuza sürersiniz. Çalkaladığınız o pudra yağı hızla emer ve yumuşak, mat bir görünüm bırakır. Gözenekleriniz bile küçülmüş görünür. Rutininizde serum varsa şimdi uygulama zamanı. Tonikten sonra nemlendirici öncesi. Artistry Signature Select Serumu kullanacağım. Yüzüme ve boynuma her yere uygulayacağım. Bu gerçekten çok nemlendirici ve rahatlatıcı hissettiriyor. Ve biliyorum ki cildimi anında aydınlatacak. Sırada nemlendirici var. Hadi konuşalım. Yağlı ciltliler bazen nemlendiriciye gerek olmadığını düşünür ama bu doğru değil. Biliyorum, ben de öyleydim ve cildim berbattı. Aslında susuz cilt daha fazla yağ üretebilir. Bu yüzden yağlı cildiniz için bakım rutininizde mutlaka nemlendirme olmalı. Göz çevresinde nemlendirici jel göz kremi kullanacaksınız. Süper hafif ve göz çevresini anında aydınlatır. Dengeleyici mat jel losyon veya SPF 30'lu mat gündüz losyonu ile parlaklığı ve nemi alın. İkisi de yağlı ciltler için özel tasarlanmıştır. Ferah ve hafif hissettirirler, anında emilirler. 24 saat nemlendirme ve gün boyu süren mat etki sağlar. Cildi sağlıklı gösterir ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Artistry Cilt Beslenme Önleme Kompleksi ile. Bu güçlü teknoloji, cildin doğal savunmasını %350 artırır. Yağlı cilt bakım rutininizle yağ sorunlarına veda edin. 2 haftada gözle görülür şekilde sağlıklı, taze ve dengeli bir cilt göreceksiniz. Parlamayan geleceğinize hoş geldiniz.